yirmi yedi Mart Pazar gününden herkese merhabalar. Artık hafta sonunu bitirmek üzereyiz ve yepyeni bir hafta, yepyeni fırsatlar bizi bekliyor olacak ve takvim tarafına bakacak olursak bu hafta bir hayli yoğun geçecek. Bunların, daha doğrusu bun, bunun en başındaki sebeplerden bir tanesi tabii ki A D P tarım dışı istihdam ve Cuma günü açıklanması beklenen tarım dışı istihdam ana verisi olacak ve beklentilere bakılacak olursa önceki açıklamalara göre negatif bir beklenti mevcut. Bu da tabii ki dolar aleyhine bir durum oluşturacağından dolayı bu hafta grafiklerimizde doların aleyhine durumları değerlendireceğiz özellikle. Ancak geçen açıklamalara da bakacak olursak beklentilerin çok üstünde gelen e, sonuçlar tabii ki doların lehine gerçekleşmişti. Yine aynı senaryo gerçekleşecek olursa grafiklerimizde buna da mutlaka yer vermiş olacağız. Pazartesi günü haftanın ilk günü olması sebebiyle genellikle sakin geçmeye devam ediyor ve sadece saat on dörtte en azından şimdilik tekrar takvim güncellemesi gerçekleşmeyecek olursa saat on dörtte İngiltere'den Bailey'nin konuşması takip ediliyor olacak. Salı günü yine bu diğer günlere nazaran sakin geçecek son gün diyebiliriz. Saat gece saat üç otuzda Avustralya doları tarafından bir veri açıklaması gerçekleşecek. Bunun haricinde takip edeceğimiz özellikle saat on yedide tüketici güveni olacak. Çünkü bir önceki açıklama beklentinin altında kalmıştı. Şu anda yine beklentinin altında bir beklenti, beklenti daha doğrusu önceki açıklamaya göre daha düşük bir beklenti mevcut diyebiliriz. Ve saat on yedide aynı saatlerde iş imkanı ve personel değişim oranı takip ediliyor olacak ve tabii ki çarşamba gününe geldiğimiz zaman işler biraz hareketlenecek diyebiliriz. Çarşamba günü üç yıldız veri anlamında sadece A B D'ye ayrılmış görünmekte ve bunlardan ilki A D P tarım dışı istihdam öncü verisi olacak. Beklenti önceki açıklamaya göre düşük. Az önce de dile getirdiğimiz üzere. Bunun yanında gayri safi yurt içi hasıla dördüncü çeyrek açıklamasına bakacak olursak önceki açıklamanın neredeyse üç dört katı bir beklenti mevcut. Ve on yedi otuzda ham petrol stokları herhangi bir beklenti açıklanmamış. Petrolle ilgili birazdan Temel destekli ekstra bir açıklamamız ve e, beklentimiz olacak en azından. Ve Perşembe gününe bakacak olursak veri yoğun gündem Perşembe itibariyle başlıyor diyebiliriz. İngiltere, Euro, A B D ve Kanada tarafından gelecek olan açıklamaları takip ediyor olacağız. İngiltere'den beklenti önceki açıklamalara göre paralel ilk veride, ancak gayri safi yurt içi hasıla dördüncü çeyrekteki bir diğer veride bir tık düşük beklenti hakim. Ve Almanya işsizlik oranı değişimi burada gözlerden kaçmayacak önemli bir veri olacaktır. Çünkü önceki açıklamaya nazaran daha uygun, yani daha olumlu bir beklenti mevcut gibi görünmekte. Daha önceki, pardon, beklenti aslında daha önceki açıklamaya göre pozitif duruyor. Ve on beş otuza bakacak olursak işsizlik haklarından yararlanma başvuruları önemli. Perşembe günü önemli olan verilerden bir diğeri olacak. Çünkü önceki açıklamaya göre başvurularda bir artış bekleniyor ve bu da doların aleyhine olacağını söylemek mümkün. Saat on beş otuzda gayri safi yurt içi hasıla Kanada tarafından takip edilecek ve burada olumlu bir beklenti durumu söz konusu diyebiliriz ve gelelim Cuma gününe tabii ki. Özellikle haftanın kilit günü Cuma günü olacak. Çünkü çarşamba günü açıklanacak olan verilerin paralel olup olmayacağı, daha doğrusu A D P'ye uygun, A D P'ye paralel bir açıklama olup olmayacağı takip edilecek ki bir önceki açıklamalara bakacak olursak genel itibariyle birbirinden bayağı bir bağımsız açıklamalar gerçekleştiğini görmüştük. Ve Cuma gününe bakalım. Cuma günü ilk takip edeceğimiz saat on elli beşte Almanya imalat, yani P M I verileri aslında Cuma günü karşımızda olacak İngiltere ve Euro bölgesi tarafından. Ve bu beklentilere bakacak olursak Euro için olumsuz, sterlin için ise çekimser diyebileceğimiz, yani önceki açıklamaya paralel bir beklenti mevcut. Ancak bu tarafta bir düşük açıklama bekliyorum açıkçası. Saat on ikiye bakacak olursak burada işte çok önemli bir verimiz olacak. Çünkü tüketici fiyat endeksi ciddi anlamda yüksek bekleniyor Euro bölgesi için. Yani bu da enflasyonun Euro bölgesi üzerinde ciddi bir şekilde problem olmaya devam ettiğini gösteriyor ve Euro dolar paritesi hemen aklımıza geliyor. Bu da aşağı yönlü hareketin devam edebileceğini en azından çağrıştırıyor. Neden? Çünkü Euro bölgesinde herhangi bir faizle alakalı ilerleyen dönemler için net bir söylem veya tarih bilgisi henüz verilmiş durumda değil. Tabii ki yüksek enflasyonun oluşması olumsuz gibi görünüyor olsa da yüksek enflasyonla başa çıkabilmek için en hızlı ve kullanılabilecek en etkili silah, yöntem faizlerde artış olması durumu. Bu yüzden enflasyonun yüksek çıkması Euro'nun aslında değer kazanmasını gerçekleştirmemesi gerekirken faiz artışının gerçekleşebileceği konusu ve dışarıdan para girişlerinin artma potansiyeli, yani Euro'ya olan talebin artacağı algısı Euro tarafında değerlenmeyi beraberinde getirebilir. Ancak burada iş biraz daha farklı. Çünkü faiz tarafıyla alakalı net bir söylem ve beklenti henüz yok. Evet, söylemler mevcut ama herhangi bir tarih veya yani en azından Fed'den gelen net konuşmalar tarzında bir e, söylem mevcut değil. Ve gelelim on beş otuzda. on beş otuz itibariyle piyasada çalkantılı bir seyir izleyeceğiz. Çünkü tarım dışı istihdam verisi açıklanacak ama dediğimiz gibi önceki açıklamaya göre düşük bir beklenti içerisinde ve cuma gününe kadar, en azından A D P açıklaması gerçekleşene kadar A B D dolarında bir zayıflık görme potansiyelimiz var. Ama beklentiler tarafında bu rakamların da üzerinde bir açıklama gelecek algısı veya gelebilecek algısı tekrar dolarda en azından cuma gününe kadar yatay bir seyri veya kısa vade güçlenme potansiyelini bize gösterebilir. Sadece tarım dışı istihdam verisi tek başına değerlendirilmeyecek tabii ki. Bakacak olursak on beş otuzda işsizlik oranı da var ve beklenti önceki açıklamaya göre düşük. Kısacası doların lehine bir durum oluşması muhtemel gibi görünüyor. Tabii ki bunların yanında saatlik kazançları da takip ediyor olacağız. Ve saat on yedide son olarak A B D tarafından gelecek P M I verisi mevcut ve beklenti önceki açıklamaya göre paralel duruyor. Takvime şöyle bir bakacak olursak bu hafta gerçekten önemli fırsatlar oluşacak gibi görünüyor. Pazartesi piyasayı güzel bir şekilde inceleyip en azından pusuda bekleyeceğimiz bölgeleri çıkartmamız gerekecek. Hem küçük yatırımcı için hem büyük yatırımcı için en azından cuma gününe kadar oluşabilecek dalgalanmalardan fırsat çıkarabileceğimiz olumlu bir görüntü verecek gibi görünüyor grafikler bu hafta. Ve tabii ki takvim haricinde haberlerimizi şöyle bir inceleyecek olursak bu hafta yine etkileyebilecek haberler ilk olarak Beyaz Saray'dan iki bin yirmi üç mali bütçesi milyarderler için asgari vergi teklifini de içerecek. Beyaz Saray'ın cumartesi günü geçtiği bilgi notunda yüz milyon dolar üzerinde serveti olanlar için yüzde yirmi asgari vergi uygulamasını öngören kanun teklifinin Başkan Biden tarafından pazartesi günü açıklanacağı ve iki bin yirmi üç mali bütçesinde yer alacağı belirtildi. Tabii ki bunun içerisine eğer büyük şirketler de girecek olursa ki bu onu gösteriyor. Vergilendirmenin artması şirketlerin karlılık oranının düşmesi anlamına gelir ve bu da endeks tarafında bir geri çekilme potansiyeli oluşturabilir. Teknik olarak güçlü bir yükseliş görünümü olmuş olsa da tabii ki temel desteği olmadan bu hareketin devam etme ihtimali olmayacaktır.
Bakalım takibimizde olacak. Ve gelelim yine A B D Rusya konularına. Avrupa Birliği Rus fosil yakıtlarından kurtulacağız açıklaması yapmış ve A B Liderler Zirvesi'nin ikinci gününde A B Komisyonu'nun ortak doğalgaz alım sözleşmeleri ve kış aylarına kadar doğalgaz depolarının doldurulması teklifleri değerlendirildi. A B Komisyonu Başkanı A B'nin enerji bağımlılığı hakkında yaptığı konuşmada Rus fosil yakıtlarından kurtulacağını belirtti. Ama bunu nasıl gerçekleştirecekler? Asıl konu, asıl önemli konu bu. Ve gelelim ruble ile ödeme konusuna. Avrupalı liderler ruble ile ödeme yapmayız diyor. Rusya Devlet Başkanı Putin'in dost olmayan ülkelere doğalgaz ve petrol satışının ödemelerinde Rus rublesine geçmeyi planlıyoruz çıkışı Avrupa'yı ayağa kaldırdı. Avrupalı liderler bunu mevcut anlaşmaları ihlal olarak değerlendirerek ödemeleri ruble ile gerçekleştirmeyeceklerini veya ödemeleri rubleye çevirmeyeceklerinin altını çizdi. Kimse ruble ile ödeme yapmayacak çıkışı geldi ve Almanya Başbakanı Alman şirketlerinin Rus fosil yakıtları için yapması gereken ödemelerin para biriminin sözleşmelerde yazılı olduğunu vurguladı. Ve imzalanmış olan sözleşmeler var ve teslimatlar için yapılacak ödemelerin para birimi şu söz, bu sözleşmelerin bir parçası. Bunları da euro ve dolar ile yapılması yönünde yazıldığını özellikle dile getirmiş. Ve gelelim Fed tarafına bakalım. Citigroup Fed yıl sonuna kadar ek olarak iki nokta beş puan faiz arttırabilir. Citigroup ekonomistleri kalıcı yüksek enflasyonun Fed'i daha agresif davranmaya zorlayarak iki bin yirmi ikide en az dört yarım dört kez daha doğrusu yarım puanlık artışa neden olabileceğini ve iki bin yirmi üçte gösterge faizinin yüzde üç buçuk ve yüzde üç yetmiş beş aralığında olabileceğini öngördü. Ve buna bakılacak olursa A B D tarihindeki, tarihindeki görülen en yüksek enflasyon oranlarının yanı sıra görülen en yüksek faiz oranlarına da şahit olunacak gibi görünüyor. Cuma günü geçilen bilgi notunda buna ek olarak Fed'in faiz artış, pardon, Fed'in artışa iki bin yirmi üç yılı boyunca devam etmesini de bekliyoruz diyen ve gösterge faiz oranını üç buçuk ile üç nokta yetmiş beş arasında öngören kişilerle alakalı enflasyona yönelik riskler göz önünde bulundurulduğunda terminal politika faizine yönelik riskler yukarı yönlü olmaya devam ediyor ifadeleri kullanıldı. Ve bakacak olursak Fed yetkililerinin daha önce tahmin ettiği faiz oranı yüzde iki nokta sekiz civarındaydı. Ancak bu oranın çok daha yüksek seviyelere çıkabileceği Beklentiler arasında. Evet, teknik olarak grafiklerimize şöyle bir geçiş yapalım. dört saatlik euro dolar grafiğimize bakılacak olursak hafta boyu takip ettiğimiz satış odaklı özellikle öngörülerimiz devam ediyor ve yatay destek ihlali gerçekleştikten sonra bu bölgede bir yatay seyrin oluşabileceğini de daha önceki videolarımızda dile getirmiştik. Ve şu anki görünüme bakacak olursak özellikle bir on altında seyir devam ettiği sürece Euro'ların yükselişe başlama ihtimali çok zayıf görünüyor teknik olarak. O yüzden bir sıfır dokuz altmışın altına inmesi halinde bir sıfır sekiz yetmiş üç takibimizde olan en önemli bir sonraki destek seviyesi olacak ve özellikle bu bölgenin ihlaliyle birlikte takip etmemiz gereken kısa vade bir sıfır sekiz beş ve çok etkisi olabilecek bir seviye olmadığını da söylemek mümkün. Yine de takip edilecek bir seviye olarak kalacak grafiğimizde. Beklentimiz bölge altı fiyatlamaların gerçekleşmesi halinde bir sıfır altı doksan beş, bir sıfır altı on yedi bir sonraki potansiyel düzeltme seviyelerimizden bir tanesi olacak ve takibimiz yukarı yönlü veya tekrar aşağı yönlü olarak revize edilecek. Sterlin dolara bakacak olursak, sterlin dolara şöyle bir göz atalım. Teknik olarak buradaki beklentimizde yatay destek ihlali sonrası gerçekleşmesini beklediğimiz hareket doğrultusunda devam ediyor. Aslında İngiltere tarafından gerçekleşen faiz artışı inanılmaz bir şekilde çok ufak bir etki yarattı ve haftayı satış yönlü aşağı seviyelerde kapatmıştı ve beklentimiz hafta içi itibariyle bölge üzeri fiyatlama olması durumunda bir otuz iki yetmiş iki seviyesiydi. Bu seviyenin üzerinde kalıcı olması halinde hacimli bir mum kapanışından bahsetmiştik ki buna uygun bir mum olmadığını şu an itibariyle görüyoruz. Bununla birlikte tabii ki kalıcı olamadı ve aksine çok daha sert bir satış baskısı alarak yatay desteği ihlal edebilecek kadar baskının satış yönünde devam ettiğini görmüş olduk. Özellikle takibimiz kısa vade bir otuz bir yirminin ve bir otuz bir otuz yedinin üzerinde kaldığı sürece yine bir ufak da olsa toparlanma hareketi gerçekleştirebileceği yönünde. Ancak yatay destek ihlali sonrası gerçekleşen güncel yapıya şöyle bir göz atacak olursak burada daha çok bir omuz baş omuz yapısı ve sıkışmalarla dolu bir e, grafik gözümüze çarpıyor ve böyle bir değerlendirme eğer O B O şeklinde devam edecek olursa grafikte takip edeceğimiz sadece bence şu olmalı. Sterlin dolar için aslında beklenti dahilinde olması gereken hareket bu olacaktır ve ihlal edilmesi gereken destek seviyesi de bir otuz bir elli yedi olarak takibimizde olacak.
Ve U S D Japon yenine bakalım. U S D Japon yenindeki soluksuz çıkışın ciddi anlamda devam ettiğini görebiliyoruz ve bir, yüz yirmi bir altı yüz seksen sekiz yüz yirmi altı, yüz seksen bölgesi gerçekten uzun vade grafikten gelen önemli bir direnç bölgesiydi ve bu bölgeyi tek nefeste geçerek direnç olarak kullanmanın yanında, daha doğrusu direnç olarak engel olabilmesini geçtik, destek olarak fiyata yükseliş yönlü hacim kazandırmaya devam edecek gibi görünüyor ve uzun vade beklentimiz bölge üzerinde kalmaya devam ettiği sürece yüz yirmi beş iki yüz seksen, yüz yirmi bir yüz on dokuz seviyelerine doğru bu baskının devam edebileceği yönünde. Tabii ki buradaki yükselişinde ons tarafında satışla sonuçlanabileceğini unutmayalım. Dolar T L'ye bakacak olursak dolar T L yine şimdilik tıkırında diyebiliriz ama bu tıkırdama ne kadar sürecek bunu takip edeceğiz. Çünkü daha önceki tıkırdamaya bakacak olursak her tıkırında hareket daha sonra bizim için eziyet olmaya devam eden yükselişlerle sonuçlandı ve aslında hala yükselişin bu bölgenin üzerinde çaktırmadan devam ettiğini söyleyebiliriz. Ancak dört saatlik grafikte en önemli yerdeyiz diye demek de yanlış olmayacaktır. Çünkü çok ciddi bir sıkışmanın bir trend devama eşlik etmesiyle birlikte önünde olan tek engelin on beş seviyesi olduğu aşikar. Temel taraftan herhangi bir elle tutulur sağlam bir tarafı da olmadığını düşünecek olursak kur korumalı mevduat sadece günü kurtarmaya yarayan gereksiz bir aksiyon oldu diyebiliriz ve bunun hazineye getirdiği yükü de düşünecek olursak ve ödemelerin yapılması için uygulanması gereken tek şeyin para basmak olduğunu düşünecek olursak da zaten bir hayli yüksek olan enflasyonun bu ödemeleri yerine getirilmesi için, bu ödemelerin yerine getirilmesi için para basmayla sonuçlanması durumunda eyvah diyebileceğimiz bir enflasyonla tekrar karşılaşabiliriz ve bu da on beş seviyesinin geçilmesine ve on beş on sekiz burada sembolik olarak bir düzeltme seviyesi olarak durduğunu söyleyebiliriz. Çünkü böyle bir gerçekleşme, böyle bir durum olması durumunda sadece ufak bir kar satışıyla yeni bir yükselişin başlamasına sebep olabilecek bir seviye olarak karşımızda olacak ve beklentimiz ne yazık ki çok daha uzak seviyelere doğru yükselişin devam edebileceğini gösterecek. Tabii ki bu beklenti, bu senaryomuz bölgenin üzerinde fiyatlama ve özellikle günlük olarak kapanış gerçekleştirmesi durumunda devreye girecektir. Ki böyle bir bölgenin geçilebilmesi için yeteri kadar sebep var ama geçilememesi için sadece inşallah maşallah demekten başka bir şey yapamıyorlar şu an itibariyle.
Evet, gelelim DAX grafiğimize. DAX'taki toparlanma özellikle yine hafta başından itibaren dile getirdiğimiz üzere çok önemli, gerçekten çok çok önemli iki bölge arasında kaldığından dolayı buradaki yatay seyrin bir süre daha devam edebileceğini dile getirmiştik ve öngörümüz doğrultusunda buradaki yatay seyrin sürdüğünü söyleyebiliriz. Ve bölge üzeri ve bölgenin altı olarak değerlendireceğiz artık ve bunun haricinde yatay seyrin devamını öngörüyor olacağız. Ons tarafına bakacak olursak onstaki beklentimiz öngörümüz doğrultusunda da devam etmeyi sürdürüyor. Özellikle bu bölgeden hafta kapanışı sonrası piyasa açılışıyla birlikte tam olarak bin dokuz yüz dörtlere kadar satışı ve bu alandan da tekrar iki bin dört seviyelerine doğru yükseliş olacağını öngörmüştük. İki taraflı beklentilerimiz karşılanmaya devam ediyor diyebiliriz. Ve orta vade grafikteki yükseliş beklentimiz kısa vade bir trend devamla haftayı kapattı. Özellikle hafta içi bin dokuz yüz altmış beş seviyesi ilk olarak takip etmemiz gereken seviyelerden birisi demiştik ve bin dokuz yüz otuz sekizin üzerinde kaldığı sürece de tekrar yukarı yönlü ivmelenmenin bu bölgeden yeni bir trend oluşturabileceğini söylemek mümkün. İşte asıl kırılım ve asıl, e, hareketin bu bölgeden gerçekleşeceğini söylemek mümkün. Ve yükseliş yönlü bu noktaya ulaştıktan sonra şahsi görüşüm en azından buraya doğru bir yeni ziyaret ve artık bu noktadan sonra gerçekten yeni bir yükseliş gelecek mi yoksa bir düşüş hareketine şahitlik mi edeceğiz? Onu takip ediyor olacağız hep birlikte. Ve gelelim Brent petrole. Tabii ki iki saatlik grafikte takip ettiğimiz Brent petrolde beklentimiz doğrultusundaki hareketlilik burada da sonucuna ulaştı diyebiliriz. Videolarımızı ve yayınlarımızı takip edenler ciddi anlamda e, getiri elde etmiş olmalı. Çünkü yatay destek ihlali öncesi tabii ki bölge üzeri kapanışla birlikte ilk tepkiyi fiyatlamanın bu noktadan alıp, daha doğrusu bu noktada bir beklenti vardı ve daha sonrasında yeni olarak güncelledik ve güncel direnç bölgemizi yüz yirmi dokuz altmış dört, yüz on dokuz beş yüz on olarak dile getirmiştik ve yatay destek ihlali sonrası bölgenin üzeri ve bölgenin altı olarak değerlendirmeye devam etmemiz gerektiğini de dile getirmiştik, vurgulamıştık. Özellikle de haftayı yeni bir yükselişle kapatmış olsa da bu bölgede hala tepki aldığını görebiliyoruz. Eğer bölgenin üzerine, yani yüz yirmi yüz yirmi bir bandı üzerine tekrar atamayacak olursa ve kalıcı olmayacak olursa beklenti şu an göründüğü üzere aslında burada bir gözümüze çarpan ne oldu? Elbette ki tahmin etmişsinizdir. Bir obo hareketi mevcut. Aynı zamanda iç dalgalarda ise bir Libra potansiyeli mevcut olduğundan bu seviye çok çok önemli hale geldi. Burayı böyle karalayabiliriz. Beton gibi bir destek mevcut çünkü orada.
Eğer bu bölgenin altında fiyatlama gerçekleşecek olursa o bu aktif olacak. Eğer bölgeye doğru bir geri çekilme tekrar yükseliş yönlü tepkiyle karşılaşacak olursa işte o zaman bölgenin üzerinde bir fiyatlama görme ihtimalimiz teknik olarak mümkün olacak. Çünkü iki saatlik grafikte oluşması beklenen oboya karşılık saatlik grafikte bir Libra potansiyeli mevcut ve bu da fiyatı tekrar yukarı yönlü taşıyabilir. Tabii ki bunun yanında sadece teknik olarak yorumlamak yanlış olacaktır petrolü. Petrol tarafında temel tarafı inceleyecek olursak özellikle pandemi tarafına doğru, pandemiye kadar gidecek olursak özellikle aşının bulunması, sonradan karantinaların kalkması, hem üretimin hem tüketimindeki talebin artması petrol fiyatlarını hızlı bir şekilde yükseltmişti. Ki bunun yanında son olarak petrole en büyük destek nereden geldi? Rusya ve Ukrayna savaşı ve fiyatları daha da tırmandırdı. Savaşı, savaşın başladığı yirmi dört Şubat'tan bu yana Brent petroldeki artış yüzde yirmi altıya yakın ve özellikle ham petrol tarafına bakacak olursak burada da yüzde yirmi beşe yakın bir yükseliş gerçekleşti. Aslında savaş başladığından bu yana petrolde genel itibariyle yüzde kırk beşlere varan bir artış da görmüş olduk. Ama özellikle savaşla ilgili gelen olumlu haberlerde Brent petrolde doksan altı dolar, ham petrolde ise doksan dolar seviyesine doğru çekilmeler gerçekleşmişti. Bunun yanı sıra Putin tarafından gelen açıklama, temel taraftan da okuduğumuz üzere düşman ülkelere doğalgaz satışını ruble ile yapmayı planladıkları açıklamasının ardından enerji krizinin daha da derinleşeceği beklentisiyle petrol fiyatları bir kademe daha yükseliş gösterdi. Tabii bu haberle yükselen petrol, yani daha doğrusu sadece petrol olmadı. Özellikle Rus rublesine bakacak olursak faiz artışı sonrası bayağı bir diplere çakılan, değer kaybeden Rus rublesi ruble ile ödeme açıklaması sonrasında dolar karşısında yüzde yedi buçuk değer kazandı. Yani böyle bakacak olursak genel olarak gündemimiz gayet yoğun. Her açıklama önemli bir şekilde düşüş ve yükselişleri tetikliyor. Hem de bunu emtia gibi güçlü ürünlerde gerçekleştiriyor olması aslında kısa vade, orta vade önemli fırsatların yaratıldığı anlamına geliyor. Brent petrolden hemen sonra Nasdaq tarafına şöyle bir göz atalım. Nasdaq tarafında da dört saatlik grafikte toparlanmanın sürdüğünü söyleyebiliriz. Ve özellikle dile getirdiğimiz bir bölge daha vardı. Burada da öngörümüz doğrultusunda e, hareket devam ettiğini, hareketin devam ettiğini söylemek yanlış olmayacaktır. Ve on dört bin dört yüz on dört on dört bin altı yüz on iki bölgesi üzerinde kaldığımız sürece ne demiştik? Fiyatlama on beş üç yüzlere doğru devam edebilir. Ancak bölgenin altına sarkma durumu söz konusu olacaksa on üç yedi yüz yetmiş dört hızlı bir geri çekilmeyle tamamlanacak olan bir sonraki destek seviyesi gibi görünüyor.
Ve gelelim S P beş yüze. S P beş yüzdeki beklentimizde en azından yükseliş yönlü devam ediyor ve özellikle dile getirdiğimiz dört bin beş yüz doksan dört dört bin beş yüz yirmi beş bölgesi aşılmadığı sürece geri çekilme dört bin dört yüz on dört seviyesine doğru hızlı bir şekilde gerçekleşebilir. Ancak çift tepe ve konsolide durumu söz konusu olan bir bölgenin eşiğinde sıkışmanın olduğunu görebiliyoruz ve hafta açılışıyla birlikte endeks tarafında olumlu, dolar tarafında olumsuz bir açıklama, özellikle A D P ve tarım dışı istihdam aklımıza gelmeli. Ve bu, bu grafiğe baktığımız zaman bu hafta A D P ve T D İ'den çok da olumlu bir haber çıkmayacakmış gibi görünüyor. Tabii ki bu da neye yarayacak? Endeks tarafına yarayacak ve yükseliş yönlü fiyatlamalar dört bin beş yüz doksan dört üzerinde dört bin yedi yüz otuz altılara doğru tırmanışa sebep olabilir. Ve endekslerden, endekslerimizden sonra tabii ki B T C U S D T. Kripto tarafına şöyle bir göz atalım. Özellikle dört saatlik grafikte kırk dört bin sıfır yetmiş üç seviyesini takip ettiğimiz B T C'de beklediğimiz seviyede satış yemesi, yanı satış yemesini bırakalım. Özellikle güçlü bir boğa mumuyla bu bölgeyi ihlal ettiğini görebiliyoruz. Tekrar öngörümüz henüz bozulmuş durumda değil. Ancak bunun gerçekleşebilmesi için mutlaka kırk üç bin dokuz yüz doların altında fiyatlama görmemiz gerekecek. Ve yapının teknik olarak ilk hedefi de kırk iki bin dolarlı seviyeler diyebiliriz. kırk iki bin dolarlı seviyeler yakından takip edilmesi gereken önemli bir seviye. Aynı zamanda bu bölgede daha önce uzun süre oyalanmış olan bir fiyat grafiği görebiliyoruz. Ve bu fiyatlamanın altında bir, e, hareket gerçekleşecek olursa yatay destekle birlikte altın oranı takip ediyor olacağız. Ancak bizim beklentimiz muhtemel bir şekilde geri çekilme olması halinde fiyatlamanın tekrar buradan yukarı yönlü ivme kazanabileceği yönünde. Bakalım, takip edeceğiz. Ve gelelim Ethereum'a. Ethereum'da daha olumlu bir görüntü var demiştik hafta içi itibariyle B T C'ye göre ve yükseliş iki bin sekiz yüz elli doların üzerinde gerçekleşmişti ve burada kaldığı sürece, daha doğrusu bu bölge üzerinde kaldığı sürece ilk hedefimiz üç bin iki yüz kırk iki dolar seviyesiydi. Ve bu seviye hem bir önceki yakın tarihte gerçekleşen dibi oluşturmayı sağlayan satıcı grubunun bulunduğu bölge ve üçüncü dalganın başladığı hacimli hareket olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden aynı şey aslında burada gerçekleşti ve takip edeceğimiz potansiyel kar satışı yiyebileceği bölge olarak üç bin iki yüz kırk iki dolar seviyesini hafta başından itibaren dile getirmiştik ve beklentimiz fiyatlama bu şekilde gerçekleşecek olursa tekrar bu alandan bir Güçlü bir bölge ve daha önceki destek direnç bölgesine denk gelen bir alan takibimizde olacak ve burası hiç de yabana atılacak bir bölge değil. Özellikle şuradaki yapıya dikkat etmemiz gerekecek. üç bin otuz ve üç bin iki seviyesi, burada oluşan küçük ama etkili bir yapı mevcut. O yüzden fiyatlama bu noktaya geldikten hemen sonra güçlü bir alım tekrar bekliyorum ve bu alımlarla birlikte eğer seviye aşılamayacak olursa beklentimiz olası bir çift tepeyle tekrar bir trend dönüşü olabileceği yönünde. O yüzden bu hafta güzel fırsatlar bizi bekliyor gibi görünüyor. O yüzden her sabah olduğu gibi hafta boyunca oluşabilecek fırsatlarla ilgili sabah yayınlarımız devam edecek. Umarım bu hafta fırsatlarla dolu bir hafta olacaktır ve şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Ve her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı yapmadan geçmeyelim. Küçük yatırımcıyız. Evet, yoğun bir hafta bizi bekliyor olacak. Evet, ancak herhangi bir ticarete girmeden önce mutlaka uzman danışmanlarımızdan temel ve teknik konularda güncel bilgileri istemeyi unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar pazartesi günü görüşmek üzere.